Kim başladı? Ertuğrul'un atının adı ne? Toygar Ali'dir. Toygar'la mı? Toygar Senin atının adı ne? Toygar bende Ali'de. Evet, atına bindin mi kızım? Kılıcını sallan. Sen mumlara üflüyorsun. Hı? Mumlara mı üflüyorsun? Evet. Bitti. Gündüze ne oldu? Gündüze ne oldu? Ünmüş. He. Vurmuş. Vurmuşlar mı? He? Kapı demiş. Hı hı.